Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İşte yavaş yavaş dedim ya size, Adanın mobilyaları gelmeye başladı. Biz de her geldiğinde böyle kuruyoruz. Kurarken de size bir video çekelim atalım dedik.
Evet.
Ada, yeni sandalyeni gösterir misin bize?
Yeni sandalye ve ortalık arkadaşlar böyle.
İşte arkadaşlar,
Açıyorum.
Tahtadan.
Ikea'dan çok güzel bir ahşap sandalye aldık. Bunu kurduk, kurulumunu çekmedik. Hazırda şöyle bir koyalım dedik. Ada görsün istedik ve boyunluğunu koyduk. İsterse sandalyesine koyar, isterse etkinlik yaparken boynuna takar. Bu da masası. Hadi açalım hayatım, bakalım masası nasıl bir şeymiş.
Kocaman bir masa.
Evet, kocaman bir masa, beyaz bir masa değil mi?
Evet, beyaz masa.
Evet, masamız çok güzel arkadaşlar. Hepsini Ikea'dan sipariş verdik mobilyalarımızın. Çünkü bir tek beyaz orada vardı. Hadi bakalım.
Evet.
Ay bir dakika durun. Dur, kolyeyi açma. Açmayın kolyeyi. Hani beyaz masaydı?
Ne masa?
Hayır, bu yanlış.
Aa, mavi.
Mavi. Ya o kadar bekledik, inanmıyorum ya arkadaşlar, takım vermişim. Şununla beyaz bir zemin olarak gelmesi lazımdı. Masası da çok geç geldi. Bir de mavi gelmiş. Açmayın kesinlikle. Arka tarafta ayakları var. İşte şurada bak, onlar beyaz geldi.
Ama onlar beyaz. Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ayakları ne güzel, mis gibi beyaz geldi. Sandalyesi beyaz. Mavi zemin sipariş verdi mi ben hatırlamıyorum.
Anne,
Belki mavi bir şeyle paketlemiş olabilirler.
ben ortada beyazlık görüyorum.
Nerede beyazlık görüyorsun Ada?
Böyle içinde bir beyazlık gibi bir şey var.
Sence mavi paketleme mi yapmışlar?
Evet, bence mavi paketlemiş. Açalım bakalım bence.
Bak, hayır bak bir dakika, eğer açarsan bir daha açılan kolyeyi geri iade almıyor mağaza.
Öyle mi?
Ben size söyleyeyim.
E ne yapalım?
Beyaz mı mavi mi kararınızı verin. Hay arkadaşlar, bu videoya çok beğeni istiyorum. Çok beğeni gelirse beyaz çıkabilir.
Beyaz çıksın.
Herkes beğensin, kanala da abone olsun.
Evet, evet, evet.
Masamız beyaz çıksın ya lütfen.
Evet.
Allah'ım lütfen Allah'ım. Ada dua et beyaz çıksın masa.
Beyaz, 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 beyaz.
Ya çok güzel etkinlikler yapacağız. Oyun hamuru oynayacağız üstünde. Adanın boya kalemlerini dizeceğiz. Bilgisayarını koyacağız. Ne olursun Allah'ım beyaz çıksın. Bizi yılbaşı haftası arefesi uğraştırmasın.
Evet.
Ada kargoyu da almazlar biliyorsun değil mi?
Evet.
Zaten 3 haftada geldi arkadaşlar.
Beyaz çizeceğiz. Belki içine silikon koymuşlar diğer tarafı
Beyaz? Bilmiyorum ki mavi mi beyaz. Ay mavi. Ay kamber mavi.
Ay kahverengi.
Eyvah mavi bir şey. Kahverengi mi? Yok artık.
Aa, beyaz.
Aa, beyaz çıktı. Ada çak ada. Ada beyaz çıktı. Ay arkadaşlar çok korkmuştum. Kenarına mavi kaplamışlar demek ki.
Bak çok beğeni geldi ya bu videoya. Çok beğeni, sihirli bir beğeniydi.
Evet.
Beyaz çıktı masamız. Ellerinize sağlık çocuklar. Tuşlara dokunan o minik parmaklarınıza sağlık.
Silikonu ben açacağım.
<laughs> Sesler birbirine karıştı.
Silikonu ben açacağım.
Nasıl? Güzel mi?
Evet.
Çok heyecanlı arkadaşlar Ada.
Ben oyuncağımı getireceğim.
Evet, oyuncağını da getirecek. Birazdan bunun üstünde de oyuncak açılışı yapacağız. Komple beyaz tasarım olacak. Ben de çok merak ediyorum.
Ada yardım eder misin?
Hey hey, kolyenin üstüne yattın.
Ada yardım eder misin?
Abine yardım et bakalım. Ay bakar mısın ya? Abisiyle babası masayı kuruyor. Kendisi de keyif yapıyor.
Bütün takımları getir bakalım abi. Şeyin içinde ne çıkıyorsa.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Ben de açacağım.
Tamam, dikkat et. Eline dikkat et adacığım, tamam mı? Çocuklar, siz de babanız da Ada gibi böyle eşya, aksesuar tamiratı yapıyor musunuz? Ya da mobilya, oyuncak kurulumu yapıyor musunuz? İnanın çok zevkli, eğlenceli. Siz de ailenizin yanında dahil olun. Ailenizin izin verdiği müddetçe dahil olun, tamam mı? Eşya kurulumlarında. Ada çok dikkatli bu işlerde, öyle değil mi Adacığım? Evet, haydi bakalım.
Patlasın.
Pat pat mıymış o? Ada üstüne zıpla bakalım. Bak Ada. Ada şurada zıpla bakalım. Şurada zıpla anneciğim. Aa, gerçekten de patlıyor arkadaşlar. Pat pat zeminmiş. Şu anda Ada zıplayarak bütün pat patları patlatıyor. Gösterelim mi pat patı? Bak şurası, bak şu tarafı. Bakar mısınız? Ada bunu elimizle patlatamayız. Çok güçlü gerçekten. Ayağınla patlatabilirsin zıplayarak. Zıpla Ada. Zıpla. <laughs> Hadi bakalım, sen de spor yapmış olursun. <laughs>
Biraz kızım.
Evet arkadaşlar, ayaklarını yavaş yavaş monte etmeye başladık. Evet, babamız usta olduğu için elinden her iş geliyor. Ada çok şanslısın.
Evet.
Evet, ama onları elleme anneciğim. Evet arkadaşlar, tamir setini de çıkarttık. Adacığım gel gel, bak baban nasıl yapıyor. Gel de öğren kızım.
Ben bunları patlatıyorum.
Bu işi sadece erkekler değil, <laughs> kızlar da öğrenmeli.
Bak bu.
Hadi bakalım. Ada patlatma işinde. <laughs> Pat patları patlatıyor. Ay, masamız bence çok güzel olacak. Dikkatli ol anneciğim ama bak abinin üstüne düşersin, tamam mı? Ada ne yapıyorsun? Arkadaşlar <laughs> bakar mısınız? Ne o? Ada hadi gel, masanı kuruyoruz.
Lambayı çek.
Lamba düşer, gel buraya.
Ada tutar mısın ucundan? Ucundan tut masanın.
Aa, aldı eline, bakar mısınız? Hadi bakalım çevirin.
Tut, çevir. Çevir.
Anneciğim yardım et babana.
Çevir, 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 çevir.
İşte Adanın masası.
Ben çevirdim.
<gasps> Bayıldım, çok güzel. Bakar mısınız?
Ha.
Kaldır Muhammed çekildi kenara.
Tam istediğim zemin.
Oh.
Ada nasıl?
Korktum bir yandan.
Ay çok güzel.
Ben.
Dur, dur yerleştir.
Hadi bak.
İyice açın onu. Ha, ayakları sabitlensin, sallanmasın.
Sandalyesini de getirin. Evet, birazcık sallantı var ama onu sonra daha iyi vidalarlar.
Arkadaşlar bakın bu benim yeni oyuncağım.
Oo, çok güzel.
Dur bir saniye. Aa, otur bakalım Muhammed. Sen mi oturacaksın? Ada abin masana oturdu. Bak masanla sandalyene.
Çok ideal.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Arkadaşlar, Kamber bu boya olsa da hemen ıslak mendille silinir değil mi?
Galiba.
Zemin leke kalmaz. İnşallah zemini leke kalmaz. Çok güzel. Özellikle seçtim oyun hamurları için. İşte boyama aktiviteleri için. Kalemlerini getirip dizebilirsin Ada. Ay beğendim ben. Çok güzel.
Hadi gel bakalım sen otur.
Bayıldım. Otur bakalım anneciğim.
Bir de çok kaygan.
Boyu nasıl? Vallahi çok ideal. Ada nasıl?
İyi.
Nasıl? Çok güzel değil mi? Evet, bir tık sallanıyor. Baban şimdi onun ayağını yapacak.
Hanımefendi hayırlı olsun.
Güzel.
Teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın. Görüşmek üzere.
Evet, ustamızı uğurluyoruz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz usta, ellerine sağlık.
Arkadaşlar bakın ne var burada.
Hadi getir resimlerini, koy hemen buraya. Koy hemen.
Ha, tamam.
Evet. Evet, bunları çizmişti, yapmıştı zaten. Bunların boyamasını yapmıştık arkadaşlar.
Bunların hepsini ben kendim yaptım arkadaşlar.
Evet. Hepsini Ada yaptı. Böyle bebek çizdi, eşyalarını yaptı.
Bir de böyle kızımız var. Bunu da annem yaptı.
Evet, bir tane de böyle kızı var. Evet, bunu ben çizdim. Ada kesti. Bu bebeğe göre de kıyafet yaptık. Bak bu eteği şöyle eteğini giydirecek Ada.
Bu da yatak örtüsü.
Bu evinin yatak örtüsüymüş. Bakın bu da ev eşyaları.
Ve yastık.
İşte bu da yastığı. Bunların hepsini Ada kendi yaptı.
Bu da böyle kapatmalı, açılmalı bilgisayarımız.
Bilgisayar, laptop mu yaptın?
Evet.
Kapatmalı, açılmalı diyor. Şuna bakar mısınız?
Bir de böyle bir.
Bilgisayar da yapmış. Bu ne? Bu da minik bir orta sehpa. Evet, sehpa yapmış.
Evet.
Aferin sana.
Bir de tabela. Böyle koyuyorsun.
Tabela yapmış. Aferin sana.
Bu da lamba.
Diğer kıyafetleri nerede? Bluzu, tişörtü falan.
Aa, gel kıyafetleri unuttum.
Hadi onları da getir. Ay bu zibilli kim temizleyecek bakar mısınız? Ada bunları niye babangil almamış? Bunları temizlemesi de bana düştü arkadaşlar. İşte Adanın böyle artık kalemliğini falan koyabiliriz. Şuraya kalemliğini koyalım. Sonra bakın şurada bir kalemliği var. Bunlara artık Ada kalemliğini koyabilirsin.
Getirdim. Tata.
Getirdin mi? Bakalım elbiselerine. Dur şöyle kalemliğini koyuyorum. Tabii kalemlik yerine biz başka şeyler kullanmışız. Ama artık kalemlik olarak kullanabiliriz. Şöyle bırakıyorum hemen buraya. Kalemlerini getiriyorum kızım, tamam mı?
Tamam.
Evet, masayı da başka yere yerleştireceğiz ama. Ada aşk olsun.
Ne oldu?
Biz yani kaç saattir makas arıyoruz. Bak makas nereden çıktı. <laughs> Zaten senin kalemliğindeymiş. Şöyle güzelce pompon kalemlerini koyalım.
Ya.
Evet, şöyle makasını koyalım.
Ben şimdi yapacağım.
Yap bakalım sen şimdi.
Odamızı.
İstediği gibi artık kafasına göre takılır burada.
Oda malzemeleri burada.
Başka bakalım. Kalemli, işte şu da kalemli. Burada kalem tıraşı silgisi var. Hemen bunları da alayım. Artık oraya koyabiliriz.
Anne.
Ay alamadım.
Evet. Adacığım ne oldu?
Ben yatak yastığımı arıyorum.
Yastığını mı?
Aa, buradaymış.
Bak şurada yastığın. Evet. İşte kalem tıraşların Ada, silgilerin. Evet. Şöyle Elsa serisi, Minnie Mouse serisi. İşte bu da Popit kalemliğin. Şöyle koyalım.
Evet.
Ya çok güzel olmadı mı Ada? Çok güzel oldu bence. Silgilerini de şöyle koyalım.
Arkadaşlar bakın ne güzel yaptım.
Evet. İstediğin gibi artık kullanabilirsin, tamam mı?
Evet.
Adacığım sen orada resmini yapa dur arkadaşlar. Sevgili çocuklar, o minicik parmaklarınızı severim sizin. Hemen şurada bir abone ol butonu ve videoyu beğen butonu var. Oraya bir tıklayın bakalım. Ben de şu ortalığı toparlayayım. Ada da resmini yapsın.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye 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 bye.
Hoşçakalın. Masamız beyaz çıksın ya lütfen. Allah'ım lütfen Allah'ım. Ada dua et beyaz çıksın masa. Ya çok güzel etkinlikler yapacağız. Oyun hamuru oynayacağız üstünde. Adanın boya kalemlerini dizeceğiz. Bilgisayarını koyacağız. Ne olursun Allah'ım beyaz çıksın. Bizi yılbaşı haftası arefesi uğraştırmasın.
Evet.
Ada kargoyu da almazlar biliyorsun değil mi? Zaten 3 haftada geldi arkadaşlar.
Beyaz sileceğiz. Bence şuraya telefon koymuşlar diğer taraf.
Beyaz? Bilmiyorum ki mavi mi beyaz. Ay mavi. Ay kamber mavi. Eyvah mavi bir şey. Kahverengi mi? Yok artık. Aa, beyaz çıktı. Ada çak Ada. Ada beyaz çıktı. Ay arkadaşlar çok korkmuştum. Kenarına mavi kaplamışlar demek ki. Bak çok beğeni geldi ya bu videoya. Çok beğeni, sihirli bir beğeniydi.
Evet.
Beyaz çıktı masamız. Ellerinize sağlık çocuklar.